Biraz daha sabret. Er ya da geç çekecek cezasını o Cemil.
Evet. Evet, evet. Doğru söylemiş baban. Ablanın bir oğlu var. Yani ablanla benim. Hayır, henüz bilmiyor. Söylemedim babası olduğumu. Olmaz. Olmaz çünkü daha dedesini kabullenemedi. Biraz izin ver. Her şey normale dönsün. Daha sonra çıkarsın teyzesi olarak karşısına. Ha, benziyor. Çok benziyor. Jülide. Anlıyorum. Daha sonra konuşalım mı? Şimdi kapatmam lazım. Teşekkür ederim.
Emaneti almaya geldim.
Hangi emaneti?
Rahmetlinin günlüğünü. Onu sana verdim. Çünkü Cemil'i haklayacağını sanıyordum. Ama beceremedin. Kalıbının adamı değilmişsin. Şimdi ver günlüğü.
Ne yapacaksınız Gülsün Hanım? Yazılanları biliyorsunuz zaten.
Polise vereceğim delil olarak.
Hani siz adalete inanmıyordunuz? Ne oldu? Hapis yatmak Cemil için kafi değildi.
Başka çarem kalmadı. Ortalıkta dolaşacağına içeride çeksin cezasını.
Ben yaktım günlüğü.
Ne?
Yaktım.
Demek sen de Cemil'in tarafındasın ha?
Hayır. Mert'in tarafındayım ben Suna Hanım, Mert'in.
Öyle olsun. Ben de kendi bildiğim yoldan giderim bundan sonra. Kardeşim kanını yerde bırakmam.
Rumeliler bir kez daha sel korkusu yaşadı. Bir gün önce yağış sebebiyle taşan Tunca Nehri Kırkpınar yağlı güreşlerinin yapıldığı Sarayiçi alanını, Balkan Şehitleri anıtını ve tarihi köprüleri su altında bırakmıştı. Tunca'nın denize düşmeye başladığında da bir diğer önemli nehir Meriç Nehri yükseldi. Nehrin su hacmi neredeyse iki katına çıktı. Önceki yıllarda sel felaketini yaşayanlar taşkın riskine karşı kendi kendilerine önlem aldı. Nehir kenarındaki Bosna köyüne ahırlar boşaltıldı.
Ne oluyor ya?
Ya, yok bir şey. Sarhoşun biri cama taş attı. Neyse bulaşmayalım. Hadi yat, yat.
Kent merkezinde de metrekareye son 48 saatte 162,2 kilogram yağış düştü.
Bu teyze değilmiş ya.
Kent merkeziyle 400 tarım arazileri su altında
Niye böyle bir şey yapsın ki?
Bilmiyorum yani gizli gizli içiyor mudur nedir?
kaldı. Pek çok narenciye sesiyle etkilendi.
Ya da iyice bunadı artık.
Antalya'nın Kumluca ilçesindeki ise hortum oldu.
Neyse ne. Hadi sen yat artık.
İlçedeki sera ve bazı beldelerde hale geldi. Zarar binlerce lira.
Bir yanım çok üzülüyor senin için. Oğlunun bebekliğini, çocukluğunu kaçırdın. Bir yanımsa çok seviniyor. Ablamdan sana bir parça kaldığı için.
Değil mi? Evet. Şimdilik bir başkasına baba demesine katlanmak zorundayım.
Neden saklıyorsun?
Anlattım ya Jülide. Zaten bir sürü travma geçirdi. Bir de ben karşısına çıkıp ben senin babanım dersem iyice dengesinin bozulmasından korkuyorum. Bir de şey var. Sevsin istiyorum galiba beni. Yani Sinan abi olarak sevsin istiyorum. Ha, gerçeği öğrendiğinde kabullenmesi belki daha kolay olur onun için.
Tipik Sinan. Kendinden önce daima başkasını düşünen.
Peki sence Cevdet benim kadar heyecanlı mı? Torunu olduğunu öğrendiği için.
O senin gibi değil. Yıllarca ablamın anısına o kadar kilitlendi ki artık başka kimseyi sevemez. Torununu bile sadece ablamdan bir parça olduğu için istiyor.
Evet. Bunu anlamış olmana sevindim. Hatta ben Cevdet'in Mert'i intikamının bir parçası olarak kullanabileceğinden korkuyorum.
Kafasından neler geçiyor tam olarak bilmiyorum ama
Sahip çık. Lütfen. Mert'e sahip çık. Yeğenin o senin. Cevdet'ten onu koru, olur mu? Bir de geçmişin ona bulaşmasına izin verme. Hı?
merak etme. Elimden geleni yapacağım.
Anlaştık.
Hoş geldin Mert, gel içeri.
Sen niye bizim evi taşlıyorsun gece gece?
Seninle bilgisi yok.
O evde ben de yaşıyorum farkındaysan. Ne alıp veremediğin var babamla? Niye bu kadar sinirlisin ona ya?
Çünkü senin baban benim kardeşimi öldürdü. Hem de hunharca. Sırlarını bildiği için boğdu onu.
Hayır. Benim babam yapmaz öyle bir şey.
Baba falan deyip durma şu katile. Hem senin esas baban...
Suna Hanım. Başkalarının aile işlerine burnunuzu sokmayın. Mert baban bekliyordur seni evde. Git istersen.
O çocuğu onun elinden almak için daha ne kadar bekleyeceksin? İstersen ben söyleyeyim gerçek babası olduğunu.
Mert? Niye toplanıyorsun?
Gidiyorum.
Nereye? Yoksa dedenin parasına puluna mı tav oldun ha?
Hayır. Bir katille yaşamak istemiyorum. Hepsi bu.
Ne? Ne katil be? Kafana bu saçmalıkları kim dolduruyor senin be?
Suna teyze anlattı her şeyi. Sevim ablayı sen öldürmüşsün.
O bunağın dediklerine mi inanıyorsun? Yok böyle bir şey Mert. Ver şunu.
Çek.
Nerede kalacaksın peki ha? Sinan'da mı? O mu çeldi senin aklını?
Teyzemde kalacağım.
Ne teyze? Ne teyzesi? Mert! Mert! Bir yere gidemezsin, izin vermiyorum sana.
İzin istemiyorum zaten. Sen benim hiçbir şeyim değilsin.
Mert bak beni çıldırtma akşam akşam, içeri gir laf dinle.
Ne dediğini duydun. İstemiyor seni işte. Bırak.
Sen kimsin be? Karışma. Gel buraya.
Karışırım. Yeğenim o benim. Hadi çek elini.
Yeğenin mi? Peki bunca yıl aklınız neredeydi sizin ha? Şimdi mi kıymete bindi bu çocuk?
Bilseydik ta başından bırakmazdık sana.
Dokunma teyzeme.
Ne teyzesi Mert? O senin bir şeyin değil. Senin ailen benim, ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.